Ben şey böyle davetsiz misafir gibi oldum ama bu mikrofon çok değerli bir insandan hatıra olduğu için, bir de böyle bedeli ödenmiş bir mikrofon olduğu için bende ayrı bir yeri var. Ben ilk defa konuşuyorum böyle mikrofonda. Belki abim kadar güzel konuşamam ama ne bileyim, içimden geldi işte. Bu da yapardın ya bazen böyle. Geçerdin, söyleyemediklerini söyleyiverirdim mikrofondan. Ben bazen geceler yıldızlara bakıyorum. Böyle üstlerine çıkıyorum. Bazen hayal ederek. Te en uzaktaki yıldızın üstünden. Koskoca uzayın içinde bir sürü yıldızın arasında ufacık bir dünya var. Bu ufacık dünyanın içinde de ufaklardan da ufak bir Ersin var. Bir dalın üstüne duruyor. Dal kırıldı kırılacak ama Ersin korkmuyor. Çünkü bu koskoca boşluğun içinde onu tutacak biri var. Herkesin annesi babası açmış kucaklarını aşağıda bekliyor. Ama Ersin'in bir tek abisi var. Tamam, belki her zaman kıyında değil. Tamam, belki hep yakınında durmuyor ama biliyorsun ki bir şey olsa hemen koşup gelecek. Elinden tutuverecek.
Top oynarken kavga ediyorsun. Benim abim var diyorsun. Karneye gırk geliyor. Olsun lan diyorsun. Çünkü benim abim var. Son bir bakmışsın. Bir gün çekip gitmiş. Belki kendi isteğinden değil ama gayında olamayacağını biliyorsun. Kavgaya girsen, dayak yesen, arkasına saklanamayacağını biliyorsun. Başta çok üzülüyorsun ama sonra anlıyorsun ki üzülecek bir şey değil bu. Bu yaşaman gereken bir şey. Ben eskiden kendi kendime dedim. İnsanlar nasıl büyüyorlar diye. Ne bileyim, ben büyüsem bile hep çocuk kalırım diyordum. Demek ki insanlar böyle böyle büyüyorlarmış. Böyle böyle vazgeçiyorlarmış çocuk olmaktan. Bu şarkı abime armağan ediyorum. Ona buradan sesleniyorum. Eğer beni dinliyorsan. Seni çok seviyorum abi. Sen ne kadar uzaktan olursan ol. Varsın ya bu ufacık dünyada. Bu ufaklardan da ufak Ersin abisin ya.
Sana bir gün
İyi ki varsın be.
Uzun günlerim
Semih bir doğru lan.
Sen de
Şunu doğru.
var.
iyi ki varsın lan.
Tamam.
İnsan iyisin.
Şöyle doğru.